Madem ki biz Allahu Teala'nın kitabı ve Resulullah'ın sünnetini esas alıyoruz. Sünnete sokulan bid'atler bizi bağlamaz. Asla milleti uyuşturmayalım efsanelerle. O halde nedir bu bölük bölçüklük? Yetmedi mi artık? Bölük bölçü olmamızdan istifade ederek kafalarımızı ezmemizden niye böyle almıyoruz Ne oluyor bizler? En büyük acı bu. Yani güneş doğmuş. Allah'ın güneşi. Bu güneşten daha azim bir şey. Güneş dünyada bizi olmasa biteriz biliyorsun. Ama bu manevi güneş. İnsanların aklıyla idrak edebilecekleri bir şey değil. Güneş doğmuş pencereleri kapatıyor, geliyor. İşte bu lambaları yakıyor diyor bunlar bana yeter. Ne diyorsun? Ora kardeş güneşin yerini tutar. İlahi nizamdan şey alsana, ilham alsana. Ve herkes kendisine bir hücre yapmış. Ortada bir mumu var, yakıyor. Onun altında, tamam bu bana yeter değil, teselli oluyor. Nerede kaldı bu Kur'an'ın ana maddelerinden biri olan Estağfirullah. Ve tasimu bihablillahi hablillahi ve la teferrak hep birlikte Allah'ın ipine sarının sakın ha sakın ayrılığa düşmeyin hep birlikte Allah'ın ipine sarın işte buna diyor Allah'ın ipi kabul ediyor yani eğer bu olmazsa bizlerin sanki bir bataklığa batmışız boğulmak üzereyiz veya denizden suya dökülmüşüz oradan aşağıda bir ip var dalları budakları var hepiniz diyor ona sarılın ki boğulmayasınız. Ayrılığa düşme. Yok ben ipten tutmayacağım. Tutma da boğul git. Ne olacak? Ve peygamber efendimiz çeşitli hadislerinde Allah'ın yardımı birlik beraberliği içinde olanlaradır. Kim ayrılırsa cehennemin ateşini ayrılır. Yedullahime <Sessizlik> al cema'a ve men şezze şezze Hadis-i şerifler düşününüz. Resulullah'ın mescidi varken, Tebuk savaşına gitmek üzereyken münafıklar Müslümanları bölmek için Dırar denilen Kur'an'da da geçen adına zarar verme mescidi diye Dırar denilmiş. Diyorlar çok uzağız Resulullah. A ha, bu tepede bir cami de biz yapalım. Bunu da ibadet edelim. Dertleri Resulullah'ın gittiklerinde hikmetli bir sözüyle millet Münafıksa da imana geliyor, uzaklaştırmak ya. Yani. Fırsat hazır, millet de Bizans'la savaşa gidiyor, büyük savaş. Herkes oraya hazırlık yapmış, hemen mescidi konduruyor. Bir rivayete göre Resulullah daha savaşa çıkmadan önce gidip camiyi yıktırmış mescidi, ondan sonra gidiyor. Başka bir rivayet, döner dönmez ayağının tozuyla eve girmeden Gidip o mescidi yıktırıyor, böyle pörçüklüğe yol açmasın diye. Müslüman. Şimdi galiba Avrupa'da bu Müslümanların mescitleri var. Her biri diğerinkine dirar diyor. <laughs> Hangisi dirar? Hepsi dirar. Yani diyesimiz gelmiyor. Oralar kardeşi Allah'tan kurtuluyor. Niye oraya gitmiyorsun diyor o mescidi tarafı, kendi peygamberin temsilcisi de. Orada net herkes konuşuyor, orada öyle bir şey yok. Ya yani ne duruma düşmüşüz? Yani velhasıl gençler eğer Müslümansak el ele vermemiz lazım. Tek başına kalsak cirmimiz ne ki yerimiz kadar yer işgal ederiz. Herkes kendisi Balkanlar Fatihi kabul etmesin. Bu bir atasözü olur. Balkanları fethetmek çok zor. Çok dırtlar akvaryumu çektirmişler. Gidiyor ordu, devamlı çok zayiat veriyor, duruyor, zayiat veriyor, duruyor. Onun için Balkan Fatih oldu İstanbul'un Fatihinden sanki daha büyük. Kimse kendisini Balkanlar Fatih'e kabul etmesi Allah rızası için gelsin edemez. Ama hastalığa karşı hassas olalım. Ayrı olalım, kardeş kalalım diyenler kardeşliği anlamamışlar. Kardeş o ayrı olmaz, beraber olur. Müminler ancak kardeştir demişse ayrı olsun da kardeş olsunlar edebiyatı yok. Ayet onu bitirmiş, hep birlikte Allah'ın ipine sarılın. Sakın ha sakın ayrılmayın. Tartışmayın ki وَلَا تَنَازَعُ فَتَفْشَرُ Tart birbirinizle eften püften şeylerle tartışmayın ki başarısızlığa uğrarsınız. Ne yaparsanız başaramazsınız. Kokunuz dağılır diyor ayette. Bizde i̇şte koku mu var ki? Güç kuvvete koku adı veriyor. Gücünüz dağılır diyor. Ve la fe ve tedhebu Açık böyle. Nedir bu böyle kürtük? as, esasız bize tabi ol. Kimse esas değil. Allah'ın kitabı esas, Resulullah'ın sünneti esas. Ama anlayışlarımız farklı. Farklılık demek ki bizim kendimizden gelir. Allah'ın kitabı Resulullah'ın sünnetinde yok. Müslümanların birleşmesi lazım, birleşmesi lazım. Birleşmiyorlarsa daha çok çiğnenirler, daha çok kanları akan, Yüce Mevla da merhamet etmez, hadis-i şerifin beyan ettiği gibi. Gavurlar da böl yönet, İngilizlerin ana maddelerinden biridir. Böl yönet, İnsanları böl idare et, beraber tut idare et değil. İşte görüyorsunuz Irak'ta hemen Sünnili Şii İngilizler Amerika'ya tepkin ettiler, Şiilere iktidarı verdiler, Sünniler boşsun dursun. İkisi de Amerika'ya abi abi e, der. Hatta İngilizler Irak'ın işgalında Basra tarafını, kendi topraklarını kendileri işgal ettiler. Şiiler üzerine gittikçe onlara tanklarda çiçek serptiler. Ya diyor bu bizi Saddam'ın zulmünden kuburmaya gelmiş gerçekten. Sizin gibi adamları hiçbir Arap anası doğurmadı. O vay, vay Muhammed'e de gidiyor. Ne diyorlar silokanda? İlk küvette hainler dedi Amerika askerlerine. Amerika askeri küvete çıktığında küvette askerler onlara yere kapanı Ve dediler sizin gibi evlatları hiçbir Arap annesi doğurmamıştır. Onlar Müslüman mı ki olur mu gençler? Herhalde Resulullah da bunlardan olamıyor Arap Halid olamıyor, Resulullah olamayınca deriz ki kimden? Amerikanın John Neye gitmiş oranın petrolünü niye Iraklılar da onu söyledi şimdi. Eyvah! Nedir bu Müslüman? Bölüyor Biraz büyürse, bölüyor Çeşitli desteklemelerle, alttan alttan fitnelerle. Ama şu andaki Allah'ın kitabı Resulullah'ın sünnetine gönül vermiş Müslümanların bölünmeleri anın benim suçu değil, İngiliz'in böl yönet meselesi değil, nefis meselesi, şeytan meselesi, ben benim meselesi. En iyi ben bilirim, en büyük abi benim. Git bakalım nereye kadar gideceğiz? Çok kötü. Bunu biliyorsak ki biliyoruz, bu illete çare bulunmadan Nedir bu illet eskiden maçlar var ya, işte bil, hep birlik olalım çünkü rahmetimiz ayrı duyanın marşın ön tarafını getiremedi Müslümanların eskiden söyledikleri. Yani ayrı duyanı Allah'ın rahmetiyle beraber oldularımız. Bu hastalığa son vermek lazım. Müslümanlar bu hususta kendilerini ellerini şöyle kafalarının arasına koyarak düşünecek. Ben ayrı kalsam neyler, neyim? Kaç işim var? Bunlar hadi iyi bir televizyon programı yapsın da bir show yapalım. Ondan sonra ne olacak? Dağılıp gezecekler. Herkes işine bakacak. Kendi tabanına moral vermek için show programları yapılıyor. Naks yüzüyor beni biliyor musun? Bak burada ne kadar adam topladık ya. Var mı bizden böyle? Eyvah. Mesela asıl o mu kardeş? fiilen gerçekte el Allah'tan korkun sana. Bu hepimiz için geçer. Binaenaleyh, Müslümanların birleşmesi gerektiğine inandığımızda ve bu olmadan da Allah'ın zaferi yardımını gelmeyeceğini de Yüce Mevla'nın ayeti kelimesinde ima Resulullah'ın açıkça beyan ettiğinden bizler Birleşik olmayan, bizimle olmayan Müslümanları eleştirmeyi bir tarafa bırakalım. Ham yani ham insanlarla uğraşıp onlarla gidelim. Ola ki bir gün Müslümanların aklı başına gelir. Eleştirmeler yaklaştırmıyor, uzaklaştırıyor. E ama kusurlarını, tıraşını gözünün önüne dökeyim de ibret al. Böyle kabul etmiyor ayet bile okusan tevil ediyor. O ayet o bana ifade etmez ki diyor. Sen o ayeti okudun ama ben daha nice ayet biliyorum. Tek yan çaresine bulunduğu hale çare bulmak için ayetleri, hadisleri ya tevil ediyor veya birini bir bırakıp öbürüne zıplayabiliyor var olan durumunu meşrulaştırmak için. Meşru olmaz aslında. Güneş açıklası var ayrılık asla olmaz. Benim kafam birleşmeye müsait değilse o biraz bocalayıp dursun. Açık söylüyorum, bocalayıp dursun. O bocalaması ile nice kişiler bölünmüş, bocalamışlar. Bir bocalama kurulu da onlar olur. Sonra bir de ayrılırlar, bir daha bocalanırlar. Öyle gider bu tarih boyu. Bölünenler hadip olur.